Evet, uzun bir süreden sonra tekrar merhabalar. Yani tüm dünyayı ciddi anlamda etkileyen bir pandemi sürecinden sonra tekrar yine bir yeni videomuzla birlikteyiz. Öncelikle belki kızacaksınız, hocamız çok sürekli yer değiştiriyor diyeceksiniz ama 10 yıldır biz İzmir'deydik kliniğimiz. Son 8 aydır Ankara'daydık. Ankara'ya çok fazla alışamadım açıkçası. Tekrar İzmir'e geldim. Şu an çok fazla soruyorlar Ankara'da mısınız, İzmir'de misiniz diye. Tamamıyla İzmir'deyiz. İzmir Çiğli'deyiz. Çiğli Anadolu Caddesi üzerindeyiz. Bundan sonra yerimiz sürekli burada olacak. Onun bilgisini vermek istiyorum. Hasta almaya başladık yeni yerimizde ve ilk hastamız Pelin Hanım'a vitiligo ile ilgili uygulama yapacağız. Uygulamamıza geçelim. Kollarda ve yüz bölgesinde var. Çok yoğun değil. Uygulamamız kısa sürecek. Uygulama yapmadan önce yine her zamanki gibi bölgeyi uyuşturduk. Hastamız hiçbir şey hissetmeyecek. Uygulamada kullanmış olduğumuz boyalar kök hücre boyasıdır. Hiçbir zararı yoktur. Canınız acıyor mu?
Hayır.
Hissediyor musunuz?
Hissediyorum.
Tamam. Yine vitiligo ile ilgili kısa bilgiler vereyim. Yakınlaştırabiliriz. Bakın bu bölgeye uygulama yaptım. Şu an bu bölgeye uygulama yaptım. Kendi teninden bir ton koyu renk hazırlıyorum. Neden? Çünkü bir aya kadar ton tamamıyla oturacağı için ilk etapta koyu renk hazırlıyoruz. 3 ton, bazen 2 ton, bazen 4 tona kadar açılabiliyor. Riske atmamak adına bu şekilde hazırlıyoruz boyamızı. Yine en çok sorulan soru, yakınlaştırabiliriz. Şu an Pelin Hanım'ın ten rengine o kadar yakın oldu ki çok gayet güzel bir renk elde ettik. Ne kadar zaman dayanıyor sorusu. Bu uygulama normal bir dövme gibi dokunun 5 milim deri altına yapılmıyor. Uygulama yapıldığı bölge 2 milimdir. Vitiligolu bölge olduğu için. Ve pigmentler rengi çok farklı bir şekilde yüzeyde oluşturmaması için çok derin yapmıyoruz. Bu nedenle 10 yılla 15 yıl arasında kalıcılık süresi vardır.
Hissediyor musunuz?
Hayır.
Uyuştururken çok acıdı mı?
Acımadı.
Tamam. Bunu <laughs> çok merak ettikleri için söylüyorum. Acımıyor. Acı hissiniz yok. Evet, tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.